Polis Haftası kutlandı. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş birinci kuruluş yıl dönümü Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından organize edilen etkinliklerle kutlandı. İlçe Emniyet Müdürlüğü konferans salonunda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda konuşan İlçe Emniyet Müdürü Mustafa Yaman, gece gündüz demeden fedakarca bu vatan, millet, bayrak ve dinimiz için yeri geldiğinde canımızı, kanımızı vermekten çekinmeyeceklerini söyledi. İlçe Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları ise bugün teknolojik gelişmelerle beraber çok şükür Türk polisi dünyadaki meslektaşlarının önündedir. Bugün özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde iç güvenliğin sağlanması noktasında polis ve askerlerimizin gösterdiği fedakarlıkları hep beraber izliyor ve görüyoruz. Bundan gurur duyuyoruz dedi. Yapılan konuşmaların ardından slayt gösterisi ve günün anlam ve önemine ilişkin okunan şiir ve kompozisyonlarla devam eden program Emniyet Müdürlüğü bahçesine verilen kokteylle son buldu. Programa Garnizon Komutanı Binbaşı Yavuz Oruç, Belediye Başkan Vekili Salih Uygur, Nizip Cumhuriyet Başsavcısı Süleyman Selçuk, Daire Amirleri, Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt, Nizip Ticaret Borsası Meclis Başkanı Mahmut Şahin, Şoförler Odası Başkanı Musa Kılıçbarlar, Madeni Sanatkar Odası Başkanı Hüseyin Kök, mahalle muhtarları ve çok sayıda davetli katıldı.
Ne yaptınız ve şeyimiz yok daha da.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Baba Fatih nerede?
Bugün burada Türk halkının sevgi ve güvenini kazanmış demokratik hukuk devletinin Atatürk ilke ve inkılaplarının ve laik cumhuriyetin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş birinci kuruluş yıl dönümünü sizlerle kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Canları pahasına terörle mücadele eden, sınırlarımızı, sınırlarımızı koruyan tüm asker ve polislerimize, polislerimize Yüce Allah'tan kolaylıklar diliyorum. Ve halen tedavisi devam eden tüm gazilerimize acil şifalar diliyorum. Yine gece gündüz demeden fedakarca bu vatan, bu millet, bu bayrak ve dinimiz için yeri geldiğinde canımızı, kanımızı vermekten çekinmeyeceğiz.
Mesleğe başlarken ettiğimiz yemine sadık kalarak vatanımızın her karış toprağını canımız pahasına savunacak, bulunduğumuz her yerde halkımızın canını, malını, namusunu koruyacağız. Polislik sadece bir meslek değil, bizler için e, hayatımız demek. Gece gündüz demeden tüm mensuplarımızca fedakarca görev yapmaya devam ediyoruz. Evde kendi çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla geçirdiğimiz vakitten çok zamanımızın büyük çoğunluğunu mesaide geçiriyoruz. Yapmış olduğumuz görev esnasında sadece kullandığımız araç, gereç, silah veya teknik, teknolojik imkanlar değil, bizi başarıya götürecek olan halkımızın desteği ve dualarıdır. Bunun da bilincindeyiz. Ülkemizde iç ve dış düşmanlarımızca terör saldırılarının yoğunlaştığı bu günlerde şunu herkes bilmelidir ki düşmanlarımız asla emellerine ulaşamayacak. Şanlı tarihimizde Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda ve daha nice cephelerde olduğu gibi yine devletimizin iradesi, gücü zafere ulaşacaktır.
Bugün teknolojik gelişmelerle beraber çok şükür Türk polisi dünyadaki meslektaşlarının önünde diyebiliyoruz. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bugün özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde iç güvenliğin sağlanması noktasında gösterilen fedakarlıkları silahlı kuvvetlerimizle beraber hep beraber izliyoruz, hep beraber görüyoruz ve bundan gurur duyuyoruz. Vatan için, bayrak için, millet için toprağa düşen bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, gazilerimize sağlık diliyorum, şifa diliyorum ve çoluk çocuğunun belki de hakkına girerek sizler için, bizler için, hepimiz için gecesini gündüzüne katan bu fedakar arkadaşlarımızı kutluyorum. Başta ilçemizde görev yapan polis memurları olmak üzere, yine sıralı amirler olmak üzere, yine değerli çalışma arkadaşım başta değerli emniyet müdürüm olmak üzere hepsini tek tek ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum.
İnsan haklarını ve hukukun üstünlüğünü benimseyerek güvenlik konusunda güçlü, etkin, kararlı ve mücadeleci ruhuyla hizmet veren Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğümüz, denetime açık, vatandaşın huzur ve emniyeti odaklı bir yapıya sahiptir.
Bir polis olacağım hak yolunda, ebedi Ben iyiliğin timsali kılacağım. Bir polis olacağım, kanımla canımla sonsuza dek kötülüklerle savaşacağım. Bir polis olacağım, üstün azmimle milletimi yükseltip yücelteceğim. Bir polis olacağım, dünyada iyileri seçip ayıracağım.
Küçükken okullarda öğretmenlerimiz kendimizi tanıtmamızı istediklerinde bizim hep aynı sorulara cevap vermemizi beklerlerdi. Adımızı, soyadımızı, nereli olduğumuzu, anne babamızın ne iş yaptığını, ileride seçmek istediğimiz mesleği öğrenip bizi tanımaya çalışırlardı. Arkadaşlarımın çoğu polis olmak istediklerini söylerdi ve ben polis kızı olduğum için babamla bir kez daha gurur duyardım. Çünkü polis olmak güven vermekti.